Bayram alışverişi yaparken minikler de unutulmadı. Ankara'da bir alışveriş merkezine kurulan oyuncak müzesi görenleri kendine hayran bırakıyor. Eski dönemlere ait oyuncak eserler miniklerin olduğu kadar büyüklerin de ilgisini çekiyor.
İstanbul Oyuncak Müzesi'nin kapısından içeri girerken bir elinizden çocuğunuz ayrılırken diğer elinizden de çocukluğunuz tutuyor. Müze artık kısa süreliğine de olsa başkentte. İstanbul Oyuncak Merkezi Ankara'ya taşındı. Bir alışveriş merkezi içerisine kurulan İstanbul Oyuncak Müzesi miniklerin olduğu kadar büyüklerin de ilgisini çekiyor. Ramazan Bayramı öncesinde ziyaretçilere açılan Oyuncak Müzesi'ne ilk günden yoğun bir ilgi vardı. Bayramlık almak için gelenler kendilerini bir anda müzede buldu.
Yani biraz kendi çocukluğuma doğru götürüyor beni bazı şeylerle. Bir de daha doğal.
Hı hı.
Yani şu anki oyuncaklar biraz daha teknik veya teknolojinin imkanlarından faydalanıyor ama bunlarda daha samimi bir doğal bir hava var. Yani görebildiğim o ağacı.
Evet.
Günümüzdekilerine baktığınızda daha çok teknoloji parçaları gibiler. Ama bunlar daha hani sevimli, daha insancıl, daha samimi bence.
Minikler dikkatle izlediler camın içindeki oyuncakları. Kendi oyuncaklarından farklı olsa da çocuk her dönem çocuktu.
En çok şuradaki gemiyi beğendim.
En çok hangisini beğendin?
Bunu.
Senin oyuncaklarından farklı mı peki?
Evet.
Nasıl farklı? Nesi farklı?
Her yere. Ne?
Resmini mi çektin oyuncakların?
Evet, hepsinin resmini çekiyorum.
Nasıl buldun peki?
Çok güzel buldum.